Herkese merhabalar, ben Ertyx ekibinden Valhase. Bugünkü videoda Danjin rehberiyle karşınızdayım. Kendisi Havoc bir karakter, Sword User, kılıç kullanıcısı ve oyunun free to play olarak, yani 4 yıldız olarak en iyi DPS'i. Şu anda DPS sıralamasında hatta 2 veya 3. sırada. Jiyan'dan sonra Calcharo geliyor dersek Calcharo'dan bu sonra gelir. Eğer ki Calcharo'dan önde benim için, çünkü çok seviyorum oynanışını ama Calcharo DPS anlamında Yinlin'in de geldiğinde bayağı daha iyi olacak bundan. İkisini şu anda Yinlin'siz kıyaslarsam Danjin bence bir tık daha ön planda. Çünkü takımında bayağı bir free to play dostu. Statlarından ne kasmalısınız? Rate damage aramalısınız. Heavy attack damage aramalısınız. Rezonans skill damage aramalısınız. Bunları bulmanız gerekiyor. Eko tercihlerine detaylıca bahsedeceğiz. Şimdi yeteneklerine gelelim. Yeteneklerimi, basic ataklarımız zaten hızlı hızlı Havoc damage uyguluyor. Aslında esas vuran yeteneğimiz bu değil. Esas vuran yeteneğimiz rezonans skillimiz. Çünkü rezonans skillimiz sonsuz bir şekilde atılabiliyor neredeyse. Biraz oynaması zor fakat çok çok güçlü bir karakter. Düğümlerde de ilk tarafta böyle Havoc damage bonus kazanabiliyorsunuz %6 miktarda. Rezonans skillimize gelecek olursak kendi HP'sinden tüketerek, Danjin'in HP'sinden tüketerek bir hasar uyguluyor ve üzerlerinde yetenek bırakıyor. Bu da ekstradan damage uygulamasını sağlıyor. Çok güçlü bir yetenek olduğunu söyleyebilirim. Bayağı hızlı vuruyor. Aynı düz vuruş gibi bir yetenek kendisi. Bence çok güçlü. O yüzden burada en çok yükseltmeniz gereken yetenek rezonans skill'i olacaktır. Buradaki düğümümüz yüzde atak sağlıyor bizlere. %6 atak elde edebiliyoruz. Outro skill'imizde bir sonraki karaktere Havoc Damage Deepen'ı kazandırıyor %23 miktarda. Forte Circuit'imiz buradaki bar doluyor. Buradaki bar yarıyı geçtikten sonra basılı tuttuğunuzda Heavy Attack Damage uygulayabiliyorsunuz. Heavy Attack Damage'i uygularken veya uygulamadığınızda da kendinize heal atabiliyorsunuz. Bu Heavy Attack Damage'i buradaki barın doluluğuna bağlı olarak değişiyor. Eğer ki %100 ise daha fazla yüksek damage atabiliyorsunuz. O yüzden %100 de atmanız sizin için daha iyi olacaktır. Fakat %50'nin üstünde atarsanız da kendinize heal sağlamış olursunuz. Bunun oynanış tarzı olarak da burada gösteriyor zaten gördüğünüz gibi. 2 düz vuruş, 2E, 3 düz vuruş, 3E olarak da oynanış tarzları var. Güzel bir oynanış tarzı var karakterin. Değişik değişik oynayabiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi zor da bir karakter kendisi. Buradaki bir diğer düğümümüzde E skill'ini attığımızda Heavy Attack damage'ini %30 arttırıyor 5 saniyeliğine. Yani E'den hemen sonra charge'ı atmanız gerekiyor. %100 doluysa bar. Resonance Liberation'ımızda böyle bir hızlı Burst attack atıyor. O anda düşmanları donduruyor ve düşmanları dondurduğunda hasar vuruyor, böyle fıtı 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 bayağı bir hasar uyguluyor. 8 tane %24'lük bir hasarı var. 2 levelde de %26.72 çarpı 8. En son bir tane de yüksek bir burst uyguluyor. %213 bunun 2 levelde. 16 saniye cooldown var. Yüzde enerji istiyor. O yüzden enerji rejene çok ihtiyacınız yok açıkçası alt taraflarda. Zaten çok fazla skill kullanıyorsunuz. O yüzden çok ihtiyacınız olmuyor enerjiye. Burada da yine atağımız var. Ve intro skillimiz de yukarıdan böyle iniyor. 4 tane 25'lik hasar uyguluyor. Aslında hasarı kötü değil. Fakat kasılması gerektiğini ben düşünmüyorum açıkçası. Buradaki düğümleri açmanız daha fazla işinize yarayacaktır. Hele ki buradaki düğümlerle beraber hasarınız yükselecektir. İlk önce hangisini yükseltmeliyiz? Kesinlikle rezonans skill ve rezonans Liberation. Çünkü ultimiz ve E yeteneğimiz çok çok yüksek hasarlara oynamamızı sağlıyor. Forte circuit'imiz aynı şekilde. Zaten DPS olduğu için intro skill dışında hepsini açıp yükseltebilirsiniz. Hiçbir zararı olmaz. Gelelim silah tercihlerine. Silah tercihlerinde en iyi opsiyonu 5 yıldız bu standart weapon. Oradan rate kazanabiliyorsunuz alt statlarında. Onu tercih edebilirsiniz. Fakat en iyi bir diğer opsiyon da Commando of Conviction. Bunu Refine 5 durumunda yeteneği gördüğünüz üzere intro skill'i attıktan sonra intro ile girdiğinizde fight'a %15 atağınızı artırabiliyor. 15 saniyeliğine ve bunu yani artık refine yaptığınızda zaten bayağı bir yükselecektir. Alacağınız atakta işinize yarayacaktır. Refine 1 durumunda bile bence kullanılabilecek bir silah kendisi. Eğer ki Battle Pass aldıysanız bence Looming Gloss'u kesinlikle almayın. Silah tercihlerinde 5 yıldızda 45 levelde eğer ki dungeon'ı çok kullanmak istiyorsanız Sword'u tercih edip oradaki rate veren kılıcı 5 yıldız silah olarak alabilirsiniz. Çünkü en iyi tercihi o şu anda oyundaki. Enerji regen silah falan kullanmayın. Bence dediğim gibi gerek yok. Atak olabilir, rate olabilir. İleride damage silah gelirse damage olabilir. Onun dışında bence kullanmanız gereken bir silah yok. Gelelim Echo tercihlerine, kesinlikle Crownless kullanmanız gerekiyor. Başka bir şey yok. Dreamless zaten bizim ana karakterin, yani Rover'ın, Havoc Rover'ın kullandığı bir şey, bir Echo. Burada bunu Crownless'ı kullanırsanız ne yapıyor? Havoc damage'iniz %12 ve Rezonans skill damage'inizi %12 artırıyor. Tam da bunun işine yarayacak bir şey zaten. E yeteneğine %24 neredeyse buff vermiş oluyorsunuz bu sayede. Silahta rate takarsanız burada damage arayın. Eğer ki silahta yüzde atak taktıysanız burada rate arayın. Bence o şekilde ilerleyin. Altlarda da yine rate bulursanız yüzde ataklı silahı bir şekilde kurtarırsınız. Fakat benim ilerideki planım silahı kesinlikle 5 yıldız olanı almak olduğu için bu tarafta damage olanı da benim çok çok işimi gördüğü için bunu tercih ettim.
Yine altlarda rate damage bulmaya bakın, main DPS olduğu için kendisi. 3 yıldızlarda kesinlikle bu tarafta Havoc damage bonus tercih etmeniz gerekiyor. İki tane Havoc damage bonus kullanın aslında ama ben bulamadığım için kullanmadım. Şu anda yüzde atak kullandım. Altlarda yine damage, yüzde atak çok çok işinizi görecektir. Bu tarafta yine mesela bulduğum Resonance Liberation damage'imiz var. Bunlar da tercih edilebilen bonuslarımız. Burada enerji regen, Def HP mesela baya kötü geldi. Ama yine de Havoc Damage bonusu olduğu için kullanmayı tercih ettim. Havoc Damage bonusu yine üst altlarda bulun demiştik. Burada da bir olanlarda kesinlikle atak tercih etmeniz gerekiyor. Resonance Skill Damage bonusu bulmanız lazım zaten. Buralarda da bulursanız çok çok işinize yarar. E skill'imiz çok önemli çünkü. Heavy Attack Damage bonusu da olabilir. Çünkü Heavy Attack %50'yi veya %100'ü bulduğunda atıyorsunuz ve buradan da bonus elde edebilirsiniz. Ama en önemlisi yine Resonance Skill Damage bonus olacaktır. Onu da bulduğunuz anda muazzam bir ürün eko elde etmiş olursunuz. Karakter zaten çok güçlü. Set olarak ne yapmalıyız? Ondan bahsetmedik. 5 parça Sun Sinking Eclipse kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Çok çok yüksek hasarlara oynayabilirsiniz bu setle beraber. Bunun dışında ne yapabilirim? İki parça Sun Sinking yapıp yanına iki parça da Lingering Tune tercih edebilirsiniz. Ama açıkçası ben kesinlikle Sun Sinking'i tercih etmenizi öneriyorum. Çok yüksek bir damage farkınız oluşacaktır bu tarafta. 4 defaya kadar %7.5 Havoc damage stackleyip üstüne de %10 da buradan alıyorsunuz. İnanılmaz bir damage yapmanızı sağlıyor. Rate'inizi 50 yapmaya bakın. Damage'iniz de artık kaç oluyorsa hani 180-200 arasında işinize yarayacaktır. Bu şekilde karakter çok güçlü bir karakter. Cons'larınızı aldıysanız eğer ki banner'da şu anda mevcut zaten, onlarla beraber yüksek hasarlar uygulayabilirsiniz. Ufak bir şöyle bir gösterelim, varsa düşman şurada var. Şöyle bir gösterelim. Yani şu anda bende 50 level zaten. 50 levelde silah mevcut. Şöyle iki tane düz atıyorsunuz veya direkt random bir şekilde yapıyorsunuz şöyle. Şu anda 50'yi geçti. Hemen bir charge atıyorum. Tık, hemen 3000 can yeniliyorum. Healer bulunmak zorunda. Healer yoksa çok sorun yaşayabilirsiniz. Healer tarafında Verina aldıysanız çok işinize yarayacaktır bu tarafta. Şöyle intro skill'imizi de gördük. Hemen şeyi atıyoruz zaten. Yüksek bir damage uyguluyor. Burada da hasarımızı artırdığı için şöyle yüksek yüksek hasarlara oynayabiliyorsunuz. Çok güzel, ultimizi de gösterelim. Böyle durduruyor zamanı. Hop, patlatıyor. Çok güzel bir karakter dediğim gibi. Takım tercihlerini de şöyle bir gösterelim.
Burada tercih edebileceğiniz bence kesinlikle Mortefi, Verina. Verina yoksa Baizhi'yi tercih edebilirsiniz. Baizhi çok güzel bir tercih olacaktır. Mortefi bence en iyi tercihi net bir şekilde. Çünkü Heavy Attack Damage Deep'ını sağlıyor. Heavy ataklarınızı da bayağı yüksek tutmanızı sağlıyor tabii ki. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.